Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün video yardımcı hakem videolarına bakacağız arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Allah beynimden almış vermiş. Anladınız onu.
Evet. Video yardımcı hakem uygulaması
<laughs> Video yardımcı hakem uygulaması. Hadi bakalım.
devrede. Bismillah diyelim.
Hadi bakalım. Bu ne oğlum?
Gözde.
Necip'in yanına gidiyor. Sarı kart iptal diyor ve direkt kırmızı kart.
Oo, direkt kırmızı kart.
Yerinde bir karar oldu bu.
Evet diyorum canım.
Bedenimi sormuştum. Niye böyle bir şey sor? Bu çocuğu mu bu adam?
Evet.
Artı 5'teyiz ve izlemeye karar verdi. Tavsiye edildi izlemesi.
85 B.
Başım dönüyor şu şeklinde bir işarette bulundu ve yerde kaldı.
Evet, yere düştü zaten. Mini elbise balık etli kızlara çok yakışıyor.
5'teyiz ve izlemeye karar verdi. Tavsiye edildi izlemesi.
Hadi bakalım. Ve doğru bir karar. Doğru.
Kararını verdi ve penaltı dedi.
Karar doğru, penaltı. Spor yapmadan istediğin fiziğe ulaşmışsındır.
Artı 5'teyiz ve izlemeye karar verdi.
Dönemem aslında psikolojimi bozdu.
Kapak sesi.
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım.
Ya yine cringe video görüyoruz ya. Bu ne oğlum?
Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Görünce hepsi dertlenecek.
Kartı alıyor Salih maçın hakemini.
Ya bu arada yanlış karar vermişsin video var hakem. Çünkü niye diye sor bana. Kız güzel vücudum var dememiş. İstediği vücuda ulaşmış yani. Lan nerem obez? Ben mi obez olarak göremiyorum kendimi? Obez değilsin ki ablam zaten ya.
Halis Özkahya.
Beli kalın. Baksana beli çok kalın o yüzden. Kilolu da değil yoksa.
Halis Özkahya. El var dedi.
Doğru karar değil, yanlış karar. Yanlış info daha doğrusu. Senden daha pembesini...
Bana bunlar sökmez.
Şimdi izleyeceğim diyor Hüseyin Göçek.
İzle bakalım. Abla sen beyaz mısın yoksa? Yani bence öyle bir şey yok. Yanlış. Kırmızı kart.
Necip'in yanına gidiyor. Sarı kart iptal diyor ve direkt kırmızı kart.
Bravo hocam, harikasın bu arada. Yerinde bir karar olmuş.
Mini skirt.
Eğer etek, şort etekse boyunun ya
Skirt should be the size.
anlamadığım için.
Life short.
Artı 5'teyiz ve izlemeye karar verdi. Tavsiye
Boyu uzun olduğunu mu düşünüyor? Aynen.
edildi izlemesi.
You're that much better than me.
Oh, I think we both know the answer to that.
Bence VAR çağırmaya bile gerek yoktu ya bu video için.
Kararını verdi ve penaltı dedi.
Doğru bir karar. Yani bakmaya gerek yoktu zaten benim. İnce belli değilsin diyenlere inat.
Evet.
Hadi bakalım ince belli mi değil mi?
Uygulaması devrede.
Devrede var hakem. Evet. Evet, evet, evet. Bu kadar çok bakmaya gerek yok. Bence bu kadar yeter hakem. Tamam kardeşim, karar doğru ama. Çok inceliyor ya video var hakem. İyice karar vermeye çalışıyor.
Gözler maçın hakeminde ve penaltı.
Karar doğru. Tak.
90 artı 5'teyiz.
90 artı 5'teyiz.
Karar verdi. Tavsiye
Hadi bakalım doğru karar mı yoksa yanlış mı? Oha lan, cidden böyle bu arada. Evet, bu da aynı kanka, bu da doğru karar. <laughs> Ne yazık ki doğru karar. Yo, bildiğin karar doğru.
Ve penaltı dedi.
Karar doğru. Hatta net direkt gol bu.
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka?
Penaltıya bile gerek yok.
Öyle mi olmuş?
Hadi bakalım.
Tekrar kazandık galiba.
Evet.
Bu bence direkt şişko ya. Öyle bir vibe aldım.
Öyle mi olmuş?
Hakem uygulaması devrede.
Devrede.
Fizik desen bende. O Selahattin
<laughs> Insta'ya girdi reis.
My bitch titties cost me a dub.
Bu da doğru bir karar ya. Karar penaltı.
Evet, verdi. Verdi.
Yeter. Lan yeter. Yok. Ama bunun beli de şura.
Var ince.
Evet, hemen VAR'a gidelim. Bu sanki yanlış bir karar gibi ya. Balık etli değil bence, şişko bu. Aynen bu şişko kanka, yok yok.
Gözler maçın hakeminde ve
Yok yok, yanlış. Bu nasıl balık et? Bu direkt obezite kanka ama.
90 artı 5'teyiz.
90 artı 5'teyiz.
Karar verdi.
Evet.
Tavsiye edildi izlemesi.
Bak ooo kanka, bu obezite. Aa, bu.
Ve eli arka cebinde kırmızı kart çıktı.
Herkesin tek derdi bu balık etliyim falan. Tamam kanka, değilsin ya da öylesin.
Nefes almam gerekli.
90 artı 5'teyiz ve
Attığı videoya bak. Bakayım.
Karar verdi.
Oo. Obezite diye yorumluyorum ben bunu. Bu nasıl bir ev la bu? Bayan kuaför. He, bayan kuaför mü? Direkt kırmızı kart. Direkt kırmızı kartı çek. Ya fazla fazla açıdan izliyor bizim var hakemde ya. Çok belli değil mi yani?
Ki kartı alıyor Salih.
<laughs> Evet, karar kırmızı kart, yanlış.
Bu hareketi yapıyor.
Anlamda 11 ve 11 maç yapılır ya. O kalın bacaklı kızlardan hoşlanırım.
Tekrar kazandık galiba.
Evet.
Bu ne kardeşim?
Video yardımcı hakem uygulaması devrede.
Fit check.
Think I look good, Mr. Armstrong?
Bu doğru ya, evet ya.
Bir durum.
Penaltı.
Evet, verdi.
Doğru karar. Hocam asla yanlış karar vermezdi. Sorun ne canım? Ana ya, sıkıldım artık şu banketten. Yok, şişko bu. Yüzü zayıf ama şişko.
İşteyiz ve izlemeye karar verdi.
Bu direkt tombala.
Tavsiye edildi izlemesi.
Bu ne oğlum? Direkt kırmızı kart hocam.
Kararını verdi ve
Git, bu yanlış karar. Kırmızı kart direkt bu.
penaltı dedi.
Yanlış değil. Yalan yok öyle bir şey. Belin olmadığı için bol giyiniyorsun. Belin olmadığı için ne lan? Ne alaka ama?
İzleyeceğim diyor.
İzleyelim.
Eli arka cebinde, kırmızı kart çıktı.
Evet, doğru karar. Yani. Karın kaslarım yaratılırken. Oha lan, harbiden karın kasları var.
Evet.
Bismillah diyelim.
Oo, bu zaten sporcuymuş ya.
Ne kadar suçlu olsam da.
Doğru karar, penaltı.
Duracak bir durum. Evet, verdi.
Tertemiz gol bu ya. Güzelim diye ama benim bacaklarım ondan kalın. Ondan daha kalın.
90+5'teyiz ve izlemeye karar verdi.
Evet, hadi bakalım.
Tavsiye edildi izlemesi.
<laughs> Tavsiye mi edildi ama?
Varda izledim. Gol yok diyor. Offside diyor.
Aa, cidden yok. Karar doğru.
I want something big.
Üst bacakları yaratırken Allah.
I want something that says I'm here. Beyonce.
Beyoncé.
You skinny bitches are evil and you need to be destroyed.
And them big fat bitches will burn in.
Kırmızı kart. Kırmızı futboldan ben.
Penaltı kararını iptal etti.
Penaltı kararı iptal, üstüne futboldan ben, yalan. Arkadaşlar biri de beni araştırabilir mi? Bu kadar yiyip zayıf kalmak çok saçma. Zayıf derken ablam kafan kamerayı kapatmış oğlum. Ne zayıflığından bahsediyor bu? Baksana şu arada bir boşluk, bir karış falan bile yok yani.
Bakacağım diyor.
Bak bakalım hocam.
İzleyeceğim diyor. Eli arka cebinde, kırmızı kart çıktı.
Doğal burun, dolgusuz dudak, doğuştan protez tırnak, doğuştan mı?
Mi verdiler?
He, beleş verdiler.
Nasıl beleş verirler Zeyno, nasıl olur?
90+5'teyiz ve izlemeye
Evet, hadi bakalım. Kararlarını sabırsızlıkla bekliyoruz hocam.
tavsiye edildi izlemesi.
Karar kırmızı kart. İptal.
Oeste, échale saliva. Se fue. Este oeste, échale saliva. Se fue.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kafamın olduğu yerden buradan kanala buradan sonraki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay. Video var hakemi olsam istifa ederdim. Bay bay.